Merhabalar. Bugün patlıcan yemeği yapacağız. Bu yapımı oldukça kolay. Domatesli ve sarımsaklı tadıyla da son derece lezzetli bir patlıcan yemeği oluyor. Bunun için önce malzemelerimizi saymak istiyorum. bir kiloya yakın patlıcanımız var. iki adet büyük boy domates kullanacağız. Domatesleri küp küp doğradık. Bir büyük baş soğanımız var. Soğanımızı da küp küp doğradık. bir adet kapya biber, dört beş adet de yeşil biber kullanacağız. beş adet sarımsağımız var. bir su bardağı sıvı yağımız var ve tuz kullanacağız. Şimdi malzemelerimizi öğrendiğimize göre yemeğimizin yapılışına geçebiliriz. Bunun için önce patlıcanları nasıl hazırlayacağımızı göstereceğim. Patlıcanlarımızı alacalı soyuyoruz. Alacalı demek bir kısmını soyuyorsunuz, bir kısmını soymuyorsunuz anlamında. Şu şekilde alacalı soymak bu demek. Evet, patlıcanlarımızı alacalı soyduk. Şimdi de doğrama işlemini yapacağız. Bunun için patlıcanın tepesinden aşağıya doğru bir çizgi çekiyoruz bıçakla, kesiyoruz ve üstlerinden doğramaya başlıyoruz. Evet, patlıcanlarımızı soyduk, doğradık. Şu anda malzemelerimiz hazır. Yemeğimizin pişirme aşamasına geçebiliriz. Tenceremizin altını yakalım. Sıvı yağ ilave edelim. Soğanlarımızı koyalım. Soğanlarımız kavrulurken sarımsaklarımız vardı beş diş. Onları da dilim dilim doğrayıp içine koyuyoruz.
Ocağımızı çok açmıyoruz. Orta ateşte kavrulacak. Soğanlar pembeleşinceye kadar kavurma işlemimize devam ediyoruz. Evet, soğanlar pembeleşti. Biberleri ilave ediyoruz. üç beş dakika kadar biberlerle soğanlarımız tek kavrulmaya devam edecek. Biberlerimiz de kavruldu. Şimdi domatesini ilave ediyoruz. Tarifte salça kullanmadık. Çünkü domates yemeğin lezzetini veren bir etken sebzedir. İki tane de büyük domates kullandığımız için salça kullanmamıza gerek yok. Şimdi domatesler de üç beş dakika kadar suyunu bırakıp pişene kadar bekleyeceğiz. Gördüğünüz gibi domates suyunu bırakmaya başladı. Bu aşamada patlıcanları üzerine ilave ediyoruz.
Patlıcanlar suyunu bırakıp kendini pişene kadar bir on beş yirmi dakika kavurmamız gerekecek. O yüzden tencerenin kapağını kapatıyorum ve patlıcanların suyu bırakmasını bekliyoruz. Evet, patlıcan yavaş yavaş suyunu bırakmaya başladı. Bu aşamada karıştırıyoruz. Tekrar kapağını örterek bir on dakika daha kavrulmasını bekleyeceğiz. Patlıcanlar kavrulmaya devam ediyor. Gördüğünüz gibi kavruldukça hacmi de küçülüyor. Bu da yemeğinizin pişmeye yakın olduğunu gösterir. Bir beş dakika daha kavuralım. Patlıcanlar kavruldu. Şimdi yemeğimizin suyunu ilave edeceğiz. Siz isterseniz kettle'da ısıtabilirsiniz suyunu ya da benim gibi normal suda koyabilirsiniz. Üzerine çıkacak kadar su koymamız gerekiyor. Yarım saat pişmeye bırakacağız artık.
Evet, patlıcan yemeğimiz pişti. Şu anda sunuma hazır. Siz dilerseniz yanında yoğurt ya da pirinç pilavı ile servis yapabilirsiniz. Verdiğim malzemelerden beş altı kişilik çıkıyor. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.